Ünlü oyuncu Uğur Aslan ve eşi Sema Ergenekon'dan güzel haber. Kahramanmaraş merkezli depremde aile üyelerinden on bir kişi kaybeden ünlü oyuncu Uğur Aslan'ın eşiyle birlikte depremzedelerin market borçlarını kapattığı ortaya çıktı. Bir röportaj esnasında konuyla ilgili soru yöneltilmesi üzerine Aslan, "Çok şükür imkanımız var, destek oluyoruz, bu konuyu kapatalım" dedi. Geçtiğimiz yıl final yapan reyting rekoru kıran dizilerden Yargı'da Komiser Eren rolüne hayat veren ve hafızalara kazanan Uğur Aslan ve dizinin senaristi eşi Sema Ergenekon'un yaptıkları yardımlarla gönülleri fethetti. altı Şubat'ta Kahramanmaraş merkezi meydana gelen depremde aile üyelerinden on bir kişi kaybeden Uğur Aslan, önceki akşam bir mekan çıkışı eşiyle birlikte kameraların karşısına geçti. İkinci sayfaya özel açıklama yapan ünlü çiftin depremzedeler için yaptığı bir yardım da ortaya çıktı. Muhabirin bakkal bakkal dolaşıp depremzede ailelerin borçlarını kapatıyor musunuz demesi üzerine şaşıran Uğur Aslan, "Demeyin onu ya, bu çok marifet değil, günümüzde zaten olması gereken hal, bir iltifatla karşılanır oldu ya, bana o tuhaf geliyor. Çok şükür imkanımız var, destek oluyoruz, bu konuyu kapatalım dedi. Ünlü çiftin bu davranışı sosyal medyada gündem oldu. Binlerce beğeni ve yorum geldi. Ünlü oyuncu Uğur Aslan ve eşi Sema Ergenekon'dan güzel haber. Kahramanmaraş merkezli depremde aile üyelerinden on bir kişi kaybeden ünlü oyuncu Uğur Aslan'ın eşiyle birlikte depremzedelerin market borçlarını kapattığı ortaya çıktı. Bir röportaj esnasında konuyla ilgili soru yöneltilmesi üzerine Aslan, "Çok şükür imkanımız var, destek oluyoruz, bu konuyu kapatalım dedi. Geçtiğimiz yıl final yapan reyting rekoru kıran dizilerden Yargı'da Komiser Eren rolüne hayat veren ve hafızalara kazanan Uğur Aslan ve dizinin senaristi eşi Sema Ergenekon'un yaptıkları yardımlarla gönülleri fethetti. altı Şubat'ta Kahramanmaraş merkezi meydana gelen depremde aile üyelerinden on bir kişi kaybeden Uğur Aslan, önceki akşam bir mekan çıkışı eşiyle birlikte kameraların karşısına geçti. İkinci sayfaya özel açıklama yapan ünlü çiftin depremzedeler için yaptığı bir yardım da ortaya çıktı. Muhabirin bakkal bakkal dolaşıp depremzede ailelerin borçlarını kapatıyor musunuz demesi üzerine şaşıran Uğur Aslan, "Demeyin onu ya, bu çok marifet değil, günümüzde zaten olması gereken hal, bir iltifatla karşılanır oldu ya, bana o tuhaf geliyor. Çok şükür imkanımız var, destek oluyoruz, bu konuyu kapatalım dedi. Ünlü çiftin bu davranışı sosyal medyada gündem oldu. Binlerce beğeni ve yorum geldi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.